Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Piper vs açacağım bir tane arkadaşımla. Pıper Savaşları çok eğlenceli olacak. Arkadaşlar başladık. Bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Oo, Mor Cennet değişmiş. Yeni gelen güncellemeden sonra. Aslında atlamayacaktım ya. Ben atlamayı pek sevmem ama arkadaşım atlamaz diye düşünmüştüm ben. Arkadaşlar 4-1 yeniyor. Bu sefer atlayacağım arkadaşlar yani. Şu an yanlış. Ay, şarjörlerini bitirdin sen şimdi. Atlayabilir. Hayır. Çok salakça oynadım. Öyle yani. Basmana gerek yoktu. <laughs> Aynı taktiği yaptık. Hayır. Arkadaşlar ben bunu kesinlikle yapmayacaktım aslında ama. Böyle yani aptallık yapıyorum. Ali hayır. Dokunuyordu. Dokunuyordu. Evet. Ali bence yendim seni. Ama o hiç belli olmuyor ya. Belli olmuyor. Evet, o hiç belli olmuyor. Arkadaşlar yendik. Arkadaşlar yendim. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, öbür maça geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de geldim.
Evet. Abi daha deminki maç Ali Mert'i yenemiyordum.
Aa, burası değişmiş.
Evet, Mor Cennet değişmiş. Ali Mert arkadaşımın adı da Sınıftan arkadaşım arkadaşlar.
Nişan almadan vurursan. Sınıftan arkadaşı.
Oh. Rahatım. Atlamak istedi ya canım. Daha demin mallık yapıp atladıydım.
Yuh.
Of.
Sen orada aksesuar bassaydın onu alabilirdin.
Arkadaşım işi biliyor yani.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Yani tabii isterseniz. Zorunlu diye bir şey yok.
Ama yani kanalımız büyümeye başladı. Biraz daha.
O.
Tamam ama yeniliyorum. Bak trambolinden atlarsa yeter bana.
Bak o trambolinden eğer atlarsa aksesuar da basabilirdin.
Gerek yok bana. Şu an 10'a 9 yeniyorum.
Birazdan da bir kere ben maçı yapayım.
Tamam.
Ali Mert'le.
Ay Mert ama haksızlık olmaz mı?
Niye?
Sen oynuyorsun.
Abim oynuyor, oynuyor dersin. Haksızlık olmaz.
Oha hayır. Bak ultisiyle kaçacak.
Evet.
Ben Ali Mert'in içini biliyorum kardeş.
İçine biliyorsun zaten o yüzden. Bak aksesuar ya. Hiç aksesuar basmıyorsan aksesuar şey yap. Aksesuar kullanmak yasak değil.
As evet doğru. Tamam. Ali yaktım seni oğlum. Arkadaşlar.
O seni alabilir.
Alamaz ya. Ali beni alacak? Ali mi?
Şimdi ben oynayayım Ali Mert'le.
Arkadaşlar videomuz 5 dakika olmuş. Hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar abime veriyorum. O da kabul etti.
Evet. Başlıyoruz.
Yazdım ona. O da kabul etti arkadaşlar.
Yes. Şimdi
Abi neden üç yaptın?
bilmiyorum.
Abi sen işi biliyorsun.
İkinci kez aldım.
Oo, bayağı iyi. Görmem. Ama bence burası güzel olmuş mor cennet. Bence o artık trambolinden atlamayacak. Oo, aksesuar da boşa gitti. Şu an trambolinden atlayabilir. Atlamadı ama. Ali Mert Piper da aslında iyiydi ama ne oldu videoda?
Ama
Bak şarjörlerin çoğu.
hadi.
Şu an yenilmiyoruz ama of, güzel tutturdu Ali.
Öyle atmayacaktın ya.
Hadi.
İlk önce hedef şey göreceğim.
Dur şimdi gelsin.
O sen hala da yeniyorsun. Ben fark etmemiştim.
Evet.
Hayır, aksesuar boşa gitti.
Hadi be.
Hayır.
Olsun, yenme şansımız var.
31, 30, 29. Ya ne yapıyorsun ya sen?
Hadi be. Bilmiyorum ya, son saniyelerde mi? Olamaz ama böyle bir şey. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum.
Daha demin de 2 saniye kala.
Hayır.
2 saniye miydi arkadaşlar? Hiç hatırlamıyorum.
Hayır. Haksızlık, haksızlık, haksızlık ya.
Ya.
Haksızlık ama. Bir daha oynayayım ya.
Hayır, ben oynayacağım.
Niye?
Arkadaşlar bu son maç olabilir.
Ya o seni yener ya, merak etme.
Yenemez o beni. İş öğrenmiş bak bu. Tamam, iş öğrenip de geleceğim buna. Ben yine ama trambolinden atlıyorum. Ne anladık biz bu işten?
Nişan almıyorsun ki sen.
Alıyorum ya. Daha nasıl alacağım? Ali ne oldu?
Bot kaldı bence.
Bence de. Ama hayır.
Al.
Bot. Hayır. Dur.
Bot bile seni alıyor yani.
Hayır ya. Bot değildir. Hayır. Annenin oynayışından ben alırım. Ama yani Ali de güzel oynuyor arkadaşlar.
Senden güzel. Değil mi?
Ama yani şu an bana ayıp olmuyor mu?
Olmuyor bence. Sen bu sözleri hak ediyorsun. Ben de o sözlerin hakkını veriyorum.
Tamam dur.
Aksesuarı da basabilir.
Hayır, ben aksesuar basacağım ben bunu. Dur.
Onun ama ultisi var şimdi. Tuzağına düşmedin mi? Düştü.
Ya abi ya.
Bak hiç aksesuar basmıyorsun ki sen. Tek bir tane bas. Eli var, tutturarak bitirene kadar uğraşıyor.
Hayır bak. Bak ben bu sene bu da saymam. <laughs> Ya böyle şey. Tamam. Ben sayarım.
Bu son maçtı.
Bir tane daha maç atabiliriz aslında arkadaşlar.
Çok uzun oldu ama.
5 dakika arkadaşlar.
Yani belki sıkılırlar izlemekten.
Ama Piper savaşları <laughs> ya. Ali iyisin.
Arkadaşlar kaç dakika olmuş videomuz? Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle olsun yani, ne yapalım? Arkadaşlar burada ne var? O 500'lük şey. Onu da alalım bir. Evet, o zaman. Arkadaşlar çok rahatsız etmeyelim. Tek arkadaşlar girdim. Hemen arkadaşlar oynayıp geleyim arkadaşlar ben hemen. Arkadaşlar hemen alıp geldim. Aa, kulübümüz. Aa, Ali Mert gelmiş. Arkadaşlar kuzeninin kulübündeymiş ama gelmiş. Yani başkan yardımcısı. Tanıdıklarımızı başkan yardımcısı yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bilerek arkadaşlar bu 3 puanı 500'lük yani. Arkadaşlar ben parayı maxlayacağım. Şuradan şöyle 1000 altın daha alacağım arkadaşlar. Tam alacaktım arkadaşlar. 30, 20 kupa vardı. Sonra arkadaşlar düştüm. Devam düşünüyorum. 3 taneyi vereceğim altın geleceği için. Kaç tane altın gelecek acaba? 3. Oo arkadaşlar çok güzel. 994. Arkadaşlar maç atmak istemiş ama yani şu anki videomuz çok uzun oldu. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle olsun. Yani ne yapalım? Piper savaşları attık. Maçları. Görüşürüz. Bay bay. İyi eğlenceler.